Merhabalar.
Tam içeride. Gir abi içeri.
Hop girdi.
Geleceğim. Çok attın.
Arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Şey buldum. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Göbeğini öpeceğim.
Bu arada arkadaşlar ben normalde hiç korkan bir adam değilim ama hani videoda şey olsun diye birazcık tepki vereceğim. Bilginiz olsun. Sadece video için, yoksa hayatta korkan bir kişilik değilim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dedemi buldum.
Deden çok güzelmiş.
Dede.
Hastasıyız dede.
Abi üst kata çıkacağız şimdi.
Ha, ben kaldım.
Oğlum niye önden ben gidiyorum ya?
Biz aksakallı bir dedeyle beraberiz. Siz neredesiniz?
Osman abi.
Ha.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Oğlum ben niye aşağıda bıraktınız tek başıma? Arkadaşlar hepiniz Oziman videoya yineden tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine güzel dostlarla beraber bir kasa açılımı gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki kazık yemeği, hiçbir skin çıkmayan dandik dandik kasaları açmaya bayılıyoruz.
Ben çok iyi bir hayalimi çizdim abi. Hep hayal etmişimdir bunu. Umarım bir gün de gerçekleşir.
Garı kız çizdi şimdi.
Ah Rus kızları.
<laughs>
Aa sesim açıktır.
Aa,
Aa.
Hiç bilmiyorum.
Nereye kesip nereye kesmeyeceğimi sana mı soracağım ulan?
Can, soracağım.
Rus kızlarını sevdiğimi kimse öğrenmemeli.
Kardeşim
Can bir şey soracağım. Dur Osman abi konuşsun, bir şey soracağım.
onu öğrenmeye gerek yok ki yani, o genelde birçok insanın hayali.
Adam işte geldi, adam geldi işte adam.
Acaba neden ışınlanma hala icat edilmedi?
Hayır. İstemiyorum.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir çizim şekli var mı ya? <laughs> Aynısını yapmışım be.
Çok doğru.
Ceylin bu ne?
Yetişmedi.
Muhammed de korsana çevirmiş.
<laughs> Mantar yapmış.
<laughs>
Şirinlerin evine dönmüş sonlara doğru. Buralar Türkiye haritası.
Aga be. <laughs>
Bunu kaydederim ben.
Olay Türk bayrağına kadar gitmiş.
İndirdin mi?
Ya Valorant Osman abi nerelere dönmüş bu?
Adam 10 numara yapmış işte Muhammed.
İzle abi izle.
Barfis. İpe'ye bak ya. Vicdansız cetvelle mi çizdin, ne yaptın ya?
Hayır. Alet kullandım. Orada da sağda aletler var.
Mustafa buna da bir ay yıldız çizeydin ya oğlum ya.
<laughs> İpe'ye git.
Gitti mi? Gitmedi değil mi? Gitmemiş. Ne haber?
Orayı yazamadım ben.
Hakikaten tam yıldız tilbe değil mi?
Makyajsız hali.
Kaç şimdi?
Aa! Aa!
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum yine beni alacak lan.
Abi. Özbillah. Nereye kaçacağız lan? Kaçacak yer de yok.
Gel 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 buraya gel buraya gel.
Geliyor. Oğlum en arkada ben varım.
Abi geliyor.
Ay! Ananı avradını.
Yine burası.
Tamam bak Eko'yu aldım.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Oy.
Son 30 saniye.
Burhan Bey. Burhan Bey.
Islandım, yemin ediyorum ıslandım.
Can
Bir düşman kaldı. Yazık oldu. Saldıranlar kazandı.
GG. Güzel maçtı.
Ve ben şimdi size ne söyleyeceğim biliyor musunuz?
Maç kaydettin değil mi?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın dostlar. Görüşmek üzere.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı.